Efendim hoş geldiniz. Hazır mıyız beyler?
Sağ olun arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Hazırız. Sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun diyelim İstanbul İçin Son Çağrı filmi. Öncelikle filmden bahseder misiniz? Daha sonra karakterlerinizden. Bu arada çok da güzel görünüyorsunuz, bizden söylemesi.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz. Çok severiz. Serin'le Mehmet New York'ta, aslında New York'a gittikleri sırada uçakta tanışan böyle iki insan ve New York'ta birkaç gün süren bir macera yaşıyorlar.
Hı hı.
Filmimiz bunu anlatıyor. Çok eğlenceli bir aşk hikayesi. Umarım beğenirsiniz siz de izleyince.
Kıvanç Bey.
Arkadaşlar, modern ilişkilerin anlatılmış olduğu bir hikaye. Serin'le Mehmet hem havaalanında birbirlerini tanıyorlar hem de şehri keşfederken birbirlerini de keşfettikleri bir hikaye aslında göreceksiniz. Bir de daha da önemlisi, dediğim gibi modern ilişkilerin anlatılmış olduğu bir hikaye dedik. Bununla beraber insanlar bence, bilmiyorum sen ne düşünüyorsun ama izledikleri zaman gündelik yaşantılarındaki yaşamış olduğu ilişkilerini muhakkak gözden geçirecek, kendilerine soracak onlarca belki birkaç tane soru muhakkak bulacaklar.
Hı hı.
O yüzden bence o konuda çok samimi gelen bir hikaye biz işlediğimizi düşünüyorum.
Hı hı.
Bu kadar söyleyebilirim.
New York çekimleri nasıl geçti? Siz de bayağı eğleniyordunuz fragmandan izlediğimiz kadarıyla. Çok da eğlenceli geçtiğine eminiz. Birazcık ondan bahsedebilir misiniz bize?
New York'taki tepkiler nasıldı? Bir de.
Yani.
Bir önce tepkilerden başlayalım.
Evet.
New York'ta izlediğimiz salonda gerçekten sahnelere reaksiyonlar, alkışlar. Yani biz şimdi filmi çekeli bir yıldan fazla oldu.
Tabii.
Bizim için böyle o New York'ta yaşadığımız süreç birazcık daha böyle artık anılarımızda normalleşmeye başlamıştı. Ama salonda herkes o kadar olağanüstü, o kadar olumlu tepkiler gösterdi ki biz de evet ya çok büyülü. Hem kendimizi yıllar sonra en son pandemiden önce bir salonda bir gala yaşayabilmiştik. Kendimizi yeniden perdede görmenin heyecanı, salondan gelen reaksiyonlar, böyle pozitif tepkiler. O yüzden filmin büyüsü bizde de yeniden canlandı. Bu gece de onun bir benzerini yaşanacağını düşünüyorum. New York çok keyifli geçti.
Peki efendim.
Bir yandan tabii ki New York'ta çalışmak, yani işte uyumayan şehirde çalışmak challenge'dı. Çünkü biz genelde, yani setler genelde şehrin uyuduğu zamanlarda çalışmayı tercih eder rahat çekim yapabilmek için.
Aynen.
New York'ta çalışmak bir challenge'dı ama çok keyifliydi. Yani bir o kadar böyle bizim için yenileyici bir tecrübeydi. Çok çok tatlı bir filmimiz oldu.
Kıvanç Bey?
Hayranlarınız... Pardon, devam edelim.
Evet.
Yo, rica ederim.
Devam edelim.
Yo, aynı sorunun cevabı, yani devamı olarak size de söz vermek istedik.
Hangi? Eyvallah.
Çekimler nasıl geçti? Tepkiler nasıldı?
Çekimler son derece güzel. Klişe bir laf değil. Şöyle, sona geleceğim. Sondan başlayıp çekimlere geleceğim. New York'taki galamız yani muhteşem sinerjisi, enerjisi olan bir yerde, Art Theater'da, o kalabalığın içerisinde. Ben böyle bir sene sonra, bir seneden fazla mı oldu? Bir sene geçti biraz değil mi?
Evet, bir sene.
Filmi gördüğüm için ve o salonun enerjisiyle birleştiği için o film gerçekten çok acayip heyecanlandım.
Hı hı.
Bir de 13 sene sonra zaten güzel bir hikayeyle birleşen bir projeyi Beren'le oynuyor olmak, o da kat kat mutlu ettiğinden dolayı sonucu hep beraber görmüş olmanın mutluluğumu iki kat daha fazla arttırdığını hissettim.
Hı hı.
Şimdi başa döneceğim.
Hı hı.
New York'ta çekim yapmak, ya hep daha önceden çok tabii gidip geldiğimiz bir yer. Çok sık gidip geldik fakat oranın şartlarıyla çalışabiliyor olmak, oranın diliyle, yani yabancı dil konuşup yabancı bir ekiple çalışıyor olmanın vermiş olduğu tecrübe inanılmaz. Daha önce bu tecrübeyi yaşamıştım ama şimdi yine full yabancı bir ekiple çalıştığım için acayip yeni şeyler kendime kattım tecrübe anlamında. Ve o ekiple beraber film izliyor olmak da harikaydı. Ya çok enteresan bir serüven oldu. Çok güzel bir tecrübe oldu. O yüzden başından sonuna kadar çok mutluyum.
Evet efendim, hayranlarınız çok uzun yorumlar yaptı.
Adem Bey.
Bir araya gelmeniz için uzun da bir süre beklediler. Yine tekrardan bir araya gelmeniz film için, proje için avantaj mıdır? Beklenti biraz yüksek. Bunun baskısı var mıdır üzerinizde ayrıca? Çünkü daha önceki projeleriniz artık tüm dünyaya nam salmış. Çok başarılı projeler. Buradaki beklenti çok yüksek. Bir baskı üzerinizde hissediyor musunuz?
Yok, hiç kimseden öyle bir reaksiyon almadık.
Netflix abi bu kaçıncı Netflix ne?
Gerçekten Aşk-ı Memnu'nun gölgesinde kalmış bir film olmayacak. İlk reaksiyonlar da bence böyleydi. Bizim bunca yıl sonra yani ya da bu kadar yıl beklememizin sebebi de hayal kırıklığı yaratmayacak, o seyircileri mutlu edecek bir senaryo beklememiz, bir hikaye beklememizdi.
Abi soru soracağım bir dakika. Sen sor.
Bence şimdi doğru zamanda, doğru hikayede, Evren'le ve Gönenç'le bu filmi yaptık ve bence çok iyi bir sonuç çıktı ve gerçekten Aşk-ı Memnu'nun gölgesinde kalmayacak bir film oldu aslında.
Ben her işin kendi dinamiğinin ayrı olduğunu düşünüyorum. Yani kendi dinamikleriyle beraber eşsiz olduğunu düşünüyorum. Şimdi tabii şimdi şöyle bir soru muhakkak gelecektir. Zaten geliyor da. Aşk-ı Memnu gibi kült, son derece izlenmesi yüksek olan bir proje, üstünden yıllar geçmesine rağmen bu kadar yoğunlukta takip edilen bir projenin partnerleri olarak tabii ki konuşulabiliyor olması, konuşuluyor olması, merak ediliyor olması son derece mantıklı. Fakat senaryo dediğim gibi güzel, senaryonun güzel olması, işte yönetmenin, yapımcının, Netflix'in bu projeyi sunuyor olması, hep beraber bütün taşların bir araya geliyor olması zaten bu projeyi 13 yıl özellikle beklenilen bir şey olduğundan dolayı değil ama hepsinin bir olmuş olduğu bir projeyi yakalayabildiğimiz için bir araya geldik. Ayrıca biz oyuncuyuz. Yani bunu şöyle söyleyeyim.
Nice güzel projeler gelir, nice güzel projelerde tekrar beraber oynarız. Yani bu bir şey değil.
Adem.
Peki efendim, bu projede birbirinizle tekrardan bir araya gelerek, birlikte oynayarak yenilikler gördünüz mü?
Başka bir kalıba sokulmasını ben doğru bulmuyorum.
Ne gibi farklılıklar var? 13 yıl aradan sonra nasıl bir Beren, nasıl bir Kıvanç bir araya geldi?
Ya Beren çalışması zaten konuşuyoruz ya sürekli. Çalışması çok konforlu, son derece rahat, son derece profesyonel. Çünkü Aşk-ı Memnu'dan sonra üzerinden yıllar geçiyor olması, yıllar geçmiş ama orada kalan bir iş arkadaşlığı, bir dostluk, beraber birbirini insanın tanıyor olmasının getirmiş olduğu bir konfor var. Oyuncu için bu müthiş bir konfor. Yani bunu anca sette beraber performans gösteren insanlar anlayabilirler. O yüzden tabii onun konforunu ben bir oyuncu olarak kendisine sağlığı için teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Yani çok konforluydu. Beren'le çalışmak her zaman konforluydu. Aşk-ı Memnu'da da öyle. Şimdi de öyle. Yepyeni şeyler, aradaki 13 sene hiçbir şey değiştirmemiş. Ekstra bambaşka tecrübeler, bambaşka olgunluklarla, bambaşka varoluşlarla yepyeni bir hikayeyle karşılaştık. Ne mutlu.
Oyunculara da yansımıştır bu yenilemeler falan.
Evet, kesinlikle öyle.
Evet.
Yani yeniden bambaşka karakterlerle, bambaşka bir atmosferde çalıştık ama gerçekten birlikte çok mutlu çalıştık, çok keyifli çalıştık. Bir de çok fazla okuma provası yapmaya, hem okuma provası hem hareket provası yaptık. Gerçekten sahnelere çok hazırdık çekime çıktığımızda. O anlamda Gönenç'in bize sağladığı alan da gerçekten çok konforluydu. Birbirimizi çok tanıdık, çok iyi tanıdığımız için, birlikte haftalarca oynamış olduğumuz için gerçekten çok rahat ettik ve bir yandan da o kadar çok oynayıp da beraber oynamaktan sıkılmamak da çok önemli bir şey.
Evet.
Çünkü 13 yıl sonra evet olgunlaştık, bambaşka tecrübeler edindik ama hala yeni tanışan birileri gibi heyecanla oynayabiliyoruz. O anlamda da Kıvanç'ın hem yeteneğinin hem birbirimizi çok iyi tanımamıza rağmen ilk kez bir şey yaşıyormuşuz gibi davranabilmesinin katkısı çok büyük diyeyim. O yüzden ben de çok seviyorum Kıvanç'la sahne paylaşmayı, Kıvanç'ın arkadaşlığını, birlikte proje çekmeyi.
Yurt dışındaki o süreçte sizi takip eden yapımcılar oldu mu? Görüştüğünüz işler, projeler var mıdır orada? Çünkü bir araya gelmeniz çok büyük reklam.
Çekim yaptığımız süreçte mi? Film şeyde New York'taki çekim.
Evet, evet, New York'taki çekimlerde.
Hayır, hayır. Yani
Güzel soru sor. Onu soracak değil, sor.
Şimdi film bir yayınlansın.
Netflix abi. Bir yere Amazon.
çekimimizi yaptık, döndük.
Film bir yayınlansın bakalım.
<laughs> Evet, aynen.
Güzel teklifler gelebilir diye düşünüyorum. Çünkü çok yoğun ilgi var biliyorsunuz yurt dışından Türkiye dizilerine, sinema filmlerine olsun, oyuncularına olsun.
Evet.
Keza sizler de onlardan en zirvede giden isimlerdensiniz. O yüzden
Teşekkürler. Duymak ne güzel. Ben bir kere bir şey söylemek istiyorum çok kısa, müsaade ederseniz. Yönetmenimiz Gönenç.
Senaristimiz Nuran Evrenşit'e, yapımcımız Onur Güven Atam'a ve Netflix'e teşekkür ediyorum. Bu projeyi her şeyiyle beraber yapıp bize getirip bunu şu anda yapılmış bir film olarak izleyiciye sunuyor olmamız, sizinle röportaj yapıyor olmamız, hepsine teşekkürler teker teker. Hepsinin çok büyük payı var bu işte.
Şeyi de sormak istiyorum son olarak. Burası tabii ki de yeri değil ama çok merak edildiği için sormak durumunda kalıyorum. Bitter filmini izleyebildiniz mi? Çünkü çok merak ediliyor.
Ha.
Bugün başka bir proje konuşuyoruz biliyorum ama yine de çok merak edildiği için sormak durumunda kaldım. Cevaplarsanız da çok mutlu olurum.
Çok kıyaslamalar, çok yakıştırmalar yapıldığı için bu soruyu sormak zorunda kalıyoruz.
Evet. Evet, ben kısa bir şey söylemek istiyorum. Ben izledim mi bilmiyorum ama izlemedim. Şöyle, aslında röportajın başında bir tane kelime söyledim. Her işin kendi dinamiği onu eşsiz kılıyor. Bence kameranın arkasında bir sinema filminin, bir dizinin oluşumunda emeği geçen bütün insanlara teşekkür etmek lazım. Çünkü korkunç bir emek var arkadaşlar. Kıyas yapılması, yapılmış olan bir projenin bir kere daha yapılmayacağı anlamına gelmiyor. 10 defa daha farklı yorumlarla hayata geçirilebilir. O yüzden kıyas yapılmasını ben kendi bir oyuncu olarak, üreten bir insan olarak doğru bulmuyorum. İzlemedim ama en yakın zamanda izleyeceğim tabii.
Şöyle düzelteyim o zaman. Netflix bünyesinde birçok kez çekilebilir dediniz. Tabii ki de en kültünü bana kalırsa yorumlamam gerekirse sizin eseriniz oldu. Beren Hanım'la oynamış oldunuz.
Eyvallah.
Netflix projesi bir daha Netflix yapısı altında biz Aşk-ı Memnu yeniden çekmek istiyoruz. Kıvanç Bey size ve Beren Hanım size geldiler. Yıllardır beraber partnerlik de yaptınız. Birbirinizi çok iyi de tanıyordunuz. Böyle bir projeyle gelse Netflix bunu kabul eder miydiniz? Aşk-ı Memnu'yu bir daha çekmek isteseler.
Yapılmış olanı.
Bir daha tekrardan. Farklı bir tarz.
Ha, şuna dayanarak diyorsun ha. 14 sene önce, 14 sene sonraki veya 20 sene sonraki yorumumuz ne olacak derse o belki bir merak uyandırabilir ama yapılmış bir şey.
Aynen. Gibi yani. Yeniden çekilse kabul eder misiniz? Soralım o zaman. Farklı bir tarzda ya da farklı bir yerden aldığı senaryoyu daha belki de daha geçmişi anlattığı vesaire gibi.
Koşullara bakmak lazım.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Arkadaşlar teşekkür ederim.
Alalım.
Sağ olun.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Kurtardın mı? Kurtardım. Hadi gel sana fotoğraf çek.
Ama parça parça oldu.
Ne?
Parça parça oldu. Bir kesildi bir ara.
Harbi mi?
Bellekte bir sıkıntı oldu ama kurtardım orayı.
Kurtardın mı?
Hı hı.
Adam.
Yani şey.
Hemen fotoğrafını çek. Bas. Çek çek dön. Dön bas sert yine.
Tamam mıyız?
Aynen. Son. Aynen. Tamam.
Teşekkürler. Sağ olun. Beyler iyi akşamlar.
Bastın mı?
Teşekkür ederim.
Şimdiye kadar öldürebilirsin. Evet, söyleyeyim. Evet. Abi çok teşekkür ederim.
Güzel sordun galiba. Güzel sordun. Tabii vallahi.
Gayet güzel. Bu sefer kavga etmeyin.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ne yapıyorsun iyi abi sen ne yapıyorsun?
Vallahi bu.